Merhaba arkadaşlar, şimdi tarih içinde Türk Edebiyatı'nın divan edebiyatıyla ilgili sorularını çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi divan şairi olarak kabul edilmez diyor. Üç dilli e, divanı olan Fuzuli e, divan edebiyatçısı sanatçısı olarak kabul edilir. Mesnevisiyle ünlü on üçüncü yüzyıl şairi Mevlana, kaside şairi olarak tanınan Nefi, Sultan-ı Şuara olarak tanınan Baki divan edebiyatı şairi olarak kabul edilir. Ama Denizli şıkkındaki Risalet-i Nusiye Mesnevisi'ni yazan Yunus Emre e, halk edebiyatı sanatçımızdır. İkinci sorumuz, divan edebiyatı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şiirlerin konuyu içeren başlıkların olmadığı şiirler nazım biçimlerine göre adlandırılmıştır. Duygu ve düşünceler mazmun adı verilen kalıplaşmış benzetmeler, e, benzetmelerle anlatılmıştır. Geniş halk topluluklarının duygu ve düşünceleri dile getirilmiştir diyor. Halk topluluklarının duygu ve düşüncelerine divan edebiyatında yer verilmemiştir. Nazım birimi genellikle beyittir. Duygu ve düşünce bir beyitte tamamlanmıştır. Ee, sanatlar, sanatlara bolca yer verilmiş. Sanatta söyleyiş içerikten öne geçmiştir. Doğrudur. Üçüncü sorumuz, kasideler işledikleri konulara göre farklı adlar alırlar. Allah'ın birliğini işleyen konulara tevhid, Allah'a yalvarmak, e, yalvarıp yakarmayı konu edinenlere e, kasidelere münacat, devlet e, büyüğünü öven e, kasidelere metiye, peygambere övgü için e, yazılanlarsa naat adını alıyor. Ama hiciv yani eleştiri ile ilgili bir bilgimiz söz konusu değil yukarıda. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki sanatçılardan hangisi on beşinci yüzyıl sanatçılarından biri değildir? Şeyhi, Alişir Nevai, Sinan Paşa, Süleyman Çelebi on beşinci yüzyıl sanatçısıdır. Evliya Çelebi on yedinci yüzyıldadır. Beşinci sorumuz, aşağıdaki açıklamaların hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Uzun olan bir heceyi şiirde vezin gereği kısa okumaya zihaf, ünsüzle biten bir sözcüğün ünüyle başlayan sözcükle birleştirilerek okunmasına met, met denmez. Bu vasl yani ulama demektir. E, met ise uzatma demektir. Dolayısıyla buradaki bilgimiz yanlıştır. Türk Edebiyatı'nda aruz ölçüsüyle yazılmış ilk ve en eski eser Kutadgu Bilig'tir. Uyaktan sonra gelen sesleri, anlamları ve görevleri aynı olan sözcük ya da eklere redif denir. Aruz ölçüsünde dizelerin durak yerlerini birleştir, e, birleştirecek şekilde bölünmesine takti adı veriliyordu.
Altıncı sorumuz, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? E, kuş dili demektir. E, kuş dili anlamına gelen eserimiz Mantıkut Tayr'dır. E, ve Gülşehri'nin yazmış olduğu bir eserdir. Mesnevi tarzındaki bu eser alegorik özellikler taşır. Eser tasavvuf geleneğinin etkisinde oluşturulmuştur. Yedinci sorumuz, bu parçadaki bilgi yanlışlığı numaralanmış bölümlerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesiyle giderilebilir diyor. Gazelin de kasidenin de ilk beyti makta, son beyti matla adını alır demiş. E, gazelin ve kasidenin ilk beytine matla, son beytine makta adı verilir. Yani bir ve iki numaralı bölümlerimiz yer değiştirirse bilgi yanlışlığımız düzelmiş olur. Dolayısıyla cevabımız Adana oluyor. Gazelin en güzel beytine Beytül Gazel denir. Kasidede şairin mahlası Taç Beyt adı verilen beyitte geçer. Beytül Kasid kasidenin en güzel beytidir. Bilgileri doğrudur. Sekizinci sorumuz, bu açıklamaların hangisinde bilgi yanlışlığı vardır e, demiş sorumuzda. A. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi Fuzuli'nin en önemli eseridir demiş. E, Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazılan, yazılan Kanuni Mersiyesi Fuzuli'nin değil, Baki'nin e, eseridir. Dolayısıyla buradaki bilgimiz yanlıştır. Divan edebiyatının nazım biçimleri genellikle Arap ve İran edebiyatından alınmıştır. Divan edebiyatının ilk temsilcisi on üçüncü yüzyılda yaşayan Hoca Dehhani'dir. Nedim divan edebiyatında şarkı türünün en önemli temsilcisidir. Divan şiirinin en güzel şair, e, şairleri Fuzuli ve Baki'dir. Bilgileri doğrudur. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgiler ayraç içindeki eserlerle ilgili değildir? Arapları Türkçe öğretmek amacıyla düzenlenmiş bir sözlüktür Divan Lügat-ı Türk. Yazarın Türkçenin Farsçadan üstünü, üstünlüğünü kanıtlamak için yazdığı eserdir Muhakemetül Lügateyn. Türk Edebiyatı'nda Anadolu sahasında verilmiş ilk tezkire Heşt Behişt doğrudur. Şairin mesnevi biçimde düzenlediği didaktik bir hicivdir Harname. Edebiyatımızdaki ilk mektup verimlerinden kabul edilen bir yergidir demiş Siyam Kaza için. Ee, ama e, ilk mektup e, türünde verilen eserimiz e, yerginin de içinde olduğu Fuzuli'nin yazmış olduğu Şikayetname adlı eserdir. E şıkkındaki bilgimiz yanlıştır. onuncu sorumuz, yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde tuyu ile ilgili bilgi yanlışlığı vardır diyor. Divan şiirini Türklerin kazandırdığı bir biçimde nazım şekliydi. Dört mısradan oluşan bu tür kafiyelenmiş, e, kafiyeleniş yönünden rubai ve maniye benzer. E, iki beyt halindeymiş gibi duran tuyuda genellikle tam kafiye kullanılır diyor. Buradaki bilgimiz yanlıştır. Çünkü Dörtlükle yazılan A A X A şeklinde yazılan e, tuyularımız e, genellikle cinaslı e, kafiye kullanılır. Dolayısıyla yanlıştır. E, kafiye düzeni A A X A şeklindedir. Bu türde Seyit Nesimi, Kadı Burhanettin, Alişir Nevai gibi başarılı örnekler vermiştir isimlerimiz. on birinci sorumuz. E, aşağıdaki açıklamaların hangisinde bilgi yanlışlığı vardır demiş. Ahmet Fakih'in Çarname adlı kaside biçiminde yazılmış bir manzumesi vardır. Doğrudur. Çarname kaside şeklinde yazılmıştır. Şeyh Hamza Yusuf Züleyha adlı mesnevisinin konusunu Kur'an'dan almıştır. Doğrudur. Sinan Paşa Tezahürname'de süslü sanatlı ağır bir dil kullanmıştır. yirmi sekiz Mehmet Çelebi Paris'te elçilik yaptığı sıra, sırada gördüklerini Seferatname adlı e, yapıtında anlatmıştır. Katip Çelebi'nin Tuhfetül Kibar adlı yapıtı yaklaşık on beş bin <clears throat> kitabın tanıtıldığı e, bir bibliografya kitabıdır diyor. Tuhfetül Kibar değildir, Keşf-i Zünun'dur e, buradaki Katip Çelebi'nin bibliografi tarzında yazmış olduğu eser. on birinci sorumuz E şıkkıdır. on ikinci sorumuz. E, numaralanmış açıklamalarla ilgi, e, açıklamalarla birlikte verilen sanatçı adlarından hangi ikisi yer değiştirilirse bilgi yanlışlığı giderilmiş olur diyor. Hikemi şiirin başarılı örneklerini e, Nabi vermiştir. Mahalleşme akımının en önemli isimlerinden gazelleri ve şarkılarıyla ünlenmiş olan kişi Nedim'dir. Vesiletün Necat adlı mesnevisiyle tanınmış e, ve sevilmiş olan kişi e, Mevlid olarak bildiğimiz e, bizim ismi Vesiletün Necat'ın Süleyman Çelebi'dir. Kabusname adlı çevirisi sade nesrin başarı örneklerindendir demiş Katip Çelebi için. Kabusname Mercimek Ahmet'in yazmış olduğu bir eserdir. Dolayısıyla buradaki bilgimiz yanlıştır. Fezleke adlı yapıtı tarih alanındaki önemli çalışmalardan biridir. Ee, o da Mercimek Ahmet'in değil, Katip Çelebi'nin yazmış olduğu eserdir. Dolayısıyla dört ve beş yer değiştirirse bilgi yanlışlığımız giderilmiş olur. Edirne'dir şıkkımız. Tarih içinde Türk Edebiyatı ikinci testimize devam ediyoruz. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi halk şiiri ve divan şiirinin ortak özellikleri arasında gösterilmez diyor. Sanatçılar nesirden çok nazımla ilgilenmişlerdir. Doğrudur her iki dönemimiz için. Kafiye ve redif gibi ahenk unsurlarından yararlanmışlardır. Tasavvufi konuların yer aldığı şiirler de yazılmıştır her iki dönemde. Ölçüye önem verilmiş, e, şiirler belli bir ölçüyle yazmışlardır. Doğrudur. Yalın, duru ve anlaşılır bir dil olması halk edebiyatı için geçerli olan bir bilgidir. Divan edebiyatı için geçerli değildir.
İkinci sorumuz divan edebiyatına özgü aşağıdaki kavramlardan hangisi verilen açıklamalardan biriyle ilişkilendirilemez? Kimi divan şairleri beşli mesneviden oluşturdukları e, şairlerinin beşli mesneviden oluşturdukları eserlere hamse denir. Evliyaların yaşamını anlatan eserlere velayetname, bazı kavram ve düşüncelerin ifadesinde kullanılan kalıplaşmış benzetmelere mazmun adı verilir. Bir divan şairinin başka bir şairin şiirine benzeterek aynı uyak, nazım biçimi ve ölçüyle yazdığı şiirlere ise nazire adı verilir. Divanla ilgili bir bilgi yoktu. Eserlerini topladıkları e, kitabın adına verilen isimdi. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen divan edebiyatı nazım biçimlerinden hangisinin nazım birimi beyit değildir? Gazel, kaside, mesnevi, terkibi bent e, beyitlerden kurulmuştur. <clears throat> Beyitlerle oluşturulmuştur. Murabba dörtlükle e, oluşturulan e, nazım biçimidir. Dördüncü sorumuz terkib bent nazım biçimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Vasıta beyti beyitlerden ve diğer vasıta beyitlerden bağımsız olarak e, kendi içinde kafiyelenir. Doğrudur. E, mersiye, övgü, yergi, sosyal eleştiri, felsefe gibi konu, felsefe konu gibi konularda yazılabilir. Bentler dörtlüklerden, vasıta beyti iki dizeden oluşur diyor. Buradaki bilgimiz yanlıştır. Bentler de kendi içerisinde beyitlerden, vasıta beyti de beyitten oluşur. Dolayısıyla bilgimiz yanlıştır. Her e, bent gazel ve kaside gibi kafiyelenir. Doğrudur. Vasıta beyti her bentten sonra değişir. E, terkibi bendin vasıta beyitleri değişiyor. Tercih bent de aynıydı. Bunu unutmayalım. Beşinci sorumuz, bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisinden alınmış olabilir? Bize gazel, şarkı, rubai, kaside ve kıtayı vermiş. Dörtlükle yazılan bir e, dörtlük şeklinde yazılan bir nazım şeklinden alındığını görüyoruz. Dolayısıyla o zaman beyitle yazılan gazel, kaside ve kıta olamaz. Bunlar beyitle yazılıyordu. Elimizde şarkı ve rubai kaldı. Bunlar için çok belirleyici, aslında ikisini ayırt etmemiz için önemli bir belirleyicimiz var. Şarkıda var olan e, nakarat bölümümüz. Şiirimizde eğer nakaratımız varsa şarkı, yoksa o zaman rubai diyeceğiz. E, bizim ipucumuz budur. E, o da ikinci ve dördüncü dizelere dikkat ederseniz e, nakarat bölümünün olduğunu oralara bakıyoruz. Gidelim seyr revanım yürü Sadabad'a e, bölümü ikinci ve dördüncü dizede aynen tekrar edilmiş. Demek ki nakarat bölümlerimiz söz konusu. Bu rubai değil de şarkıdan alınmış bir şiir parçasıdır.
Altıncı sorumuz aşağıdaki sanatçılardan hangisi birlikte verilen açıklayıcı sözle anlatılamaz? Sinan Paşa e, Sade Nesr'in öncüsü değildir. Süslü Nesr'in e, öncüsüdür. Tazarnameyi yazmıştır. Süslü Nesr'in ilk e, örneği kabul edilir. Dolayısıyla Sinan Paşa deyince Süslü Nesir aklımıza gelecek. Buradaki bilgimiz yanlış. Evliya Çelebi ünlü seyahatname yazarı, Nedim şarkılarıyla ünlü Lale Devri sanatçısı, Veysi yine Süslü Nesr'in on yedinci yüzyıldaki temsilcisi, Şeyh Galip Sebk-i Hindi tarzının en büyük temsilcisidir. Dolayısıyla A şıkkımız yanlıştı. Yedinci sorumuz numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Divan edebiyatında nazım ön planda olmakla birlikte nesir türünde eserler de vardır. Sinan Paşa'nın Tazarname, Fuzuli'nin Şikayetname, Sehi Bey'in Heşt Behişt, Mercimek Ahmet'in Kabusname, Nabi'nin Mecalisün Nefais adlı eseri divan nesri e, örnekleridir diyor. Mecalisün Nefais e, Nabi'nin yazdığı değil, Alişir Nevai'nin yazmış olduğu bir eserdir. Dolayısıyla e, E şıkkımız yanlış. Sekizinci sorumuz hangisi musammat e, gazele örnek oluşturur diyor. E, aşağıdaki şıklarda dikkat edeceğimiz şey şu musammat gazel için. E, ilk dizenin e, sonundaki ses benzerliğinin dizenin içerisinde de aynı seslerin e, olması gerekiyor ve böldüğümüzde bir dörtlük oluşturduğumuzda ahenkli e, bir durum, e, yani kafiyeli olan o sesleri yakalıyor olmamız gerekiyor. E, mail, zail ve gafil arasındaki ses uyumunu e, yakalıyor olmamız gerekiyor. Ve musammat gazeli e, dörtlük e, dörtlüğe çevirdiğimizde bu ortadan böldüğümüz parçaları aşağıya alıyoruz. E, şiirlerin bu sefer kafiyelenişi A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şekline dönüşüyor. Burada onu da görebiliyoruz zaten. Aynı sesler yakalanmaya çalışıyor bu tarz şiirlerde, musammat gazeller. Dokuzuncu sorumuz aşağıdakilerin hangisinde aynı yüzyılda ürün vermiş divan sanatçıları bir arada verilmiştir diyor. Ee, Ahmet Fakih on üç on dördüncü yüzyıl, Şeyhi on beşinci yüzyıl, Necati on beşinci yüzyıldır. Dolayısıyla aynı yüzyılda değillerdir. B şıkkında Fuzuli ve Baki on altıncı yüzyıl, Nedim ise on sekizinci yüzyıldır. Dolayısıyla yine aynı yüzyıl değildir. Şeyhi on beşinci yüzyıl, Fuzuli ve Baki on altıncı yüzyıldır. Yine aynı yüzyılda değildir. Ama Nefi, Nabi ve Evliya Çelebi on yedinci yüzyıl sanatçılarıdır. Yani on yedinci yüzyıl sanatçıları bir arada verilmiştir. E şıkkında Nedim on sekizinci yüzyıl, Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl, e, Nabi ise on yedinci yüzyıldır. E, yine aynı yüzyıl sanatçıları değiller.
onuncu sorumuz, bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? E, Mecalisün Seba Yunus Emre'nin e, yazmış olduğu bir eser değildir. Dolayısıyla iki numaralı bölümümüzde yanlışlık var. Yunus Emre'nin değil, Mevlana'nın yazmış olduğu eserdir. Yedi vaazının yakın çevresi tarafından kaydedilip bir araya getirilmesiyle meydana gelen bir eserdir. Her vaazda ele alınan bir hadis e, ve çeşitli örnekler ve hikayeler açıklanmıştır. Eserde Divan-ı Kebir'den ve Mesnevi'den beyitler de bulunmaktadır. E, bilgilerimiz doğrudur. on birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışlığı söz konusudur? on sekizinci asrın ikinci yarısında yetişen Şeyh Galip divan şiirinin son büyük temsilcisidir. Nedim'in şiirde İstanbul'u işleyen ilk e, büyük şair olduğu söylene, e, söylenebilir. Doğrudur. Katip Çelebi'nin Seyahatname adlı eseri diyor. Katip Çelebi'ye değil Evliya Çelebi'ye aittir. Dolayısıyla C şıkkımız yanlıştır. Ali Şir Nevai ilk tezkiri olan Mecalisün Nefais adlı eseri yazmıştır. on beşinci yüzyıl divan şairi Şeyhi divanında başka hiciv türünde de yazmış olduğu eserleri vardır. on ikinci sorumuz Baki, Nedim ve Nefi. Bu şairlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Aynı çağda yaşamış olmaları diyor. Aynı çağda yaşamış olan sanatçılarımız değildir. Dolayısıyla ortak özellikleri değil. Şarkı türünün önemli temsilcileri olması, yine şarkı türünde Nedim'i düşünüyoruz ama yine üçü için ortak değil. Gazel türünün önde gelen isimlerinden Baki ve Nedim'i sayabiliriz. O yüzden ortak özellik yine değildir. Din dışı konularda eser vermeleri üçü için de ortak bir özelliktir. Yine ağır ve süslü bir dille yazmaları, e, mahalleşme akımına e, benimsemiş olan sanatçılarımız var çünkü içerisinde. Dolayısıyla e, bu şıkkımızda ortak özellik değildir. E, on üçüncü sorumuz numaralanmış eserlerden hangileri mesnevi biçiminde yazılmamıştır diyor. Cemşid-i Hurşit, İskendername, Vesiletün Necat, Süheyl-i Nebahar, Hüsrev-i Şirin mesnevi şeklinde yazılmıştır. Mecalisün Seba, Cihan Nüma, Keşf-i Zunun ise mesnevi nazım biçimi e, kullanılarak yazılmamıştır. Yani Ceyhan seçeneğimiz doğru.